Zenginliğin ve yasakların ülkesi Singapur. Burada işsizlik yok, yoksulluk neredeyse sıfır. Devlet, düşük gelirli herkese barınma, sağlık ve eğitim desteği sağlıyor. Bu yüzden sokakta evsiz ya da dilenci görmek neredeyse imkansız. Kişi başına düşen yıllık gelir yaklaşık 94 bin, ortalama maaş ise 5 bin Amerikan doları. Ülkede yere çöp atmanın cezası 2000 Singapur doları ve tekrarında bir hafta kamuya açık alanda temizlik yapma cezası veriliyor. Sakız çiğnemek yasak, sigara yalnızca belirlenmiş alanlarda içilebilir. Korna çalmak, yüksek sesle konuşmak ve dedikodu yapmak bile yasak. Eğer birinin sizin hakkınızda dedikodu yaptığını duyarsanız o kişiyi mahkemeye verebiliyorsunuz. Uyuşturucu madde kullanmak, bulundurmak veya satmak, tecavüz, cinayet ve kara para aklama gibi suçlar idamla cezalandırılıyor. Dünyanın en güvenli 5 ülkesinden biri olan Singapur, aynı zamanda yolsuzluğun en az görüldüğü 3. ülkedir. Devlet, bütçe fazlası oluştuğunda vatandaşlara alışveriş çeki, sağlık yardımı veya doğrudan ödeme şeklinde geri veriyor. Singapur, 193 ülkeye vizesiz seyahat imkanı sunan dünyanın en güçlü pasaportuna sahip. Aynı zamanda dünyanın ikinci en büyük ticaret limanına ve en yoğun havalimanlarından biri olan Changi'ye ev sahipliği yapıyor. Dünyanın farklı köşelerinden daha fazla ilginç bilgiler için beni takip etmeyi unutmayın.